Çimene bak çimene.
Git ne olur.
Şöyle yapalım. Biz sahnede başlıyoruz. Eda geldi, bana sarıldı. Bir şey şey, ben de TikTok'unu yaptım. Ondan sonra hemen bunlar girdi. Yani
Verdin bana umudumu çaldın, beni benden aldın, kendimi tanımaz oldum yalancı sanma sana kalacağımı.
Ne var be, çocuk orada şarkı söylüyor. Ha pardon.
Tek tek bana at bir. Tek tek bana.
Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür.
Hadi ablacığım lütfen rica ediyorum. Sağ olun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi o zaman gel dön.
Çok kalabalık skeç. Mikrofon da yok. Bir harfler bir geçsin abi. Vallahi Başlayamayacağız yoksa.
Yasin nerede? Çoma. Bayağı olur. Arkadaşlar hadi başlıyoruz.
Hadi Ali.
Yasin.
Ya bu ne ya? Rondom gülmüşüm gibi A S D A S D de koysaydın araya bari.
O zaman diğerleri de gelsin, diğerleri de gelsin.
Siz rahatsız olmayın ben bakın. Yok kesinlikle. Ya ben bu süreci birlikte atlatırız diye.
Evet, el ele Birlikten kuvvet doğar.
Ben... Evet. Sen var ya arabeskin dibisin. Mutsuzluktan besleniyorsun sen. Ayrıca o gözlerin var ya senin o gözlerin. Çok iri.
Ben mi arabeskim canım? Sen beni e, etli çiğ köftem diye seviyordun, hatırlatırım. Böyle böyle mıncıra mıncıra sevmiyor muydun sen beni?
Evet öyle seviyordum.
Öyle duvardan duvara vuruyordun falan. O kocaman kollarınla falan.
Hı. Kızlar kalkın. Bu arada kusura da bakmayın.
Yok ya, bize de squat oldu. Sen iyi oldu.
Ben, ben şu an...
Haydi halaya.
Birazdan açılış sunumuna çıkacağım. O yüzden şu anda ne söylesem diye düşünüyorum. Az zamanım var. Güldürmem lazım. Aklıma şaka gelmiyor. Mesela bir şaka yapayım. Yapamam.
Gözde, en çok güldüreceğini düşündüğün şakanı yapar mısın?
Ellerim tombik tombik. <laughs> Yanlış yaptım. Bu eski şarkıydı.
Gördüğünüz üzere skece ne kadar hazır olduğu aşikar.
Hakim olduğum aşk.
Evet, benden bu kadar kulis günlüklerinden sevgiler, saygılar.
Buraya daha önce iki üç kere daha gelmiştim. Her geldiğimde inanılmaz enerjiler, güzel. Yani burası huzurlu bir yer bana göre. Bugün de tabii tüm ekiple beraber olduğum için çok mutluyum. Programa da e, konuk ettikleri için çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim.
Gel Hakan. Haydi. Hadi kolay gelsin.
C.
Hakan geldiyse ziller tabii çalacak.
Soğuk bir şey lan bu. Mutlu musun? Çok. Seni rahatlatıyor mu?
Yani umarım.
Evet, teşekkür ederim Ayşegül. Sağ ol Ayşegül. Ayşegül yeter Ayşegül.
Korkuyorsun
Ayşegül korkuyorum.
Kaba, Ozan kaba, eller yaba, pilav lapa.
Benim yanlış.
Art, Sema.
İsmi ne? İsmi ne? Benim ismim ne?
Ben senden daha eskiyim ama lütfen.
Ö aa, bak kameralar buna şahit gör, devrecilik var. Bu ekipte devrecilik var.
Seni çeken bir şey mi? Yani sizin meslek de çok zor. Gerçekten.
Az kaldı. üç dört hafta sonra.
Evet evet, bir şey yok ya.
Ne yaptın kanka?
Sen mi? Ama ne bu erkeklerden çektiğim ya?
Aa, Ay.
Kameralara göründü değil mi? Bayağı itti, ittiğini herkes gördü.
Özür dilerim. Özür dilerim. Barışalım.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yanıyorum. Gönlümde açan gonca, gül olmadan kırıldı. Senin eserin bu yorgun yıllar.
Gel